Çıkaracaktım arkadaşlar. Direkt onlu çevirmede. Şimdi ekstradan dört tane slotumuz oldu arkadaşlar. Bu dört slotun yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içerimizde ise yeni gelmiş olan Booyah Pass'i sizlerle beraber çıkaracağız. İlk öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz artık Booyah Pass değişti. Artık arkadaşlar ilk seviyede bizi kız kıyafeti karşılıyor. Onun haricinde dört tane ifade slotu. Yani bu ifade slotu ben pek de hoşuma gitmedi arkadaşlar. Çünkü geçip de oyun içerisinde elmas yatırabilen arkadaşlarımız varsa eğer bu dört tane ifade slotunu alabilecekken yatırmayan arkadaşların sadece eğlencesini oynayan kişiler ise maalesef bundan mahrum kalacak. Yani bu da hiç hoşuma giden bir olay olmadığını söyleyebilirim. Zaten onun haricinde ise yine burada Booyah Pass simgemiz. Artık bunu da Booyah Pass'in içerisine koymuşlar. Normalde Booyah Pass'i açtığın gibi alıyoruz. Ve yine ise burada şu sarı rozet simgesini de yine buradan temin edebiliyoruz. Yine şuraya baktığımız takdirde ise yine içerisinde araba desenimiz, araç desenimiz var. Onun haricinde ise yine kıyafetimiz, sörf tahtamız var. Burası sörf tahtamız. Yine şuraya bakacak olursak eğer el bombası gibi birbirinden farklı ödüllerimiz var. Ve artık arkadaşlar kıyafetimizi belki sizlere fark etmişsinizdir. Seviye yüz olduğunda alabiliyoruz. Onun haricinde kesinlikle alamıyoruz. Ve seviye yüz olunca da bu kıyafetimizi alıyoruz. Ve seviye yüzde de yine bir sonraki Booyah Pass için yüzde yirmi indirim veriyor. Yani yüzde yirmi indirimle de dört yüz elmasa filan gelecektir diye düşünüyorum Booyah Pass. Aslında bu indirimi yüzde elli yapsalar gerçekten para yatırmayan kişiler bile Booyah Pass için para yatırır. Çünkü bir sonraki Booyah Pass'i iki yüz elli elması açmış olur. Ve son olaraktan da seviye yüz birden sonra farkındasınız seviye yüz elliden yüze kadar gerilemiş. Ve seviye yüzden sonra da direkt eski elit paslar gibi yapmışlar arkadaşlar. Direkt içerisinde özel bir araç, sihirli küp, sihirli küp parçası ve onun haricinde ise yine birbirinden farklı eşyalarla beraber gelmiş. Evet, her neyse hemen şöyle bir şans otomatına girelim arkadaşlar. Öncelikle burada Booyah Pass çarkımız var. Son altı günü kalmış. Ve bizim yedi parçamız var. Direkt şöyle on artı bir çevirmesini yapalım. Bir bakarsın Booyah Pass'e tek atarız ama ben pek de tek atabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü o kadar da şanslı bir insan değilim açıkçası ve şu andan yirmi üç parçamız var. yüz yirmi beş parçanın yirmi üçünü doldurduk. Güzel. Bir şöyle bir onlu beşli falan atsa bence gayet güzel olacak. beşli attı güzel. Bir de onlu. Tamam, fena atmıyor şu an için. Yani beşli atması bir tık iyi oldu benim için. Direkt bir onlu çevirme daha yapalım. Sahneyi geç. Bir şey vermedi. Bunu bekleyelim. Böyle bir taktik yapacağım ya. Bir tanesinde sahneyi izleyeceğim. Bir sonrakinde ise bastıktan sonra direkt sahneye geç yapacağım. Yani bir bakarsınız veriyor. Bu, bu sayede de sizler de bu çarka basacağınız zaman bu totemi uygulayabilirsiniz. Şimdi geç.
iki, üç, vay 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 vay, çok kötü attı. Çok kötü attı. Tamam neyse. doksan iki parçamız var. Hadi. Bari bu çevirmede bitirelim çünkü bin iki yüzden az elmasımız kaldı. Güzel, beş parça falan verdi. Kaç parçamız etti? yüz on iki. Tamam. Bu çevirmede olayı bitiriyoruz. Hemen takas et dediğimizde şuradan yüz yirmi beş parçaya boya pesimizi bir satın alalım. Evet şimdi arkadaşlar hemen boya pesi toplamadan önce sizlere şuradan direkt şuradaki ödül almak istiyorum. Bu ifade bende olmadığı için bu ifadeyi sizlere beraber alacağım. Direkt şu ifademizi bir alalım. Birazdan ona bakarız. Ve arkadaşlar buradaki o ihtimalde yüksek ihtimalle uçak kaçışı daha yüksek oy alacak. Yani üçüncü oylamada da uçak kaçışı verilecek. Gerçekten Garena Free Fire güncelleme sonrasında getirecekleri eşyaları biz oyunculara sorması gerçekten çok güzel bir tercih olmuş. Her güncellemede bu tarzda bir olay bekliyorum kesinlikle. Zaten yine arkadaşlar şöyle bakacak olursak eğer birinci turda ne kazanmış? Mesela karakterlerin yete-, karakter yetenekleri kazanmış. İkinci turda ise siber mantarlar kazanmış. Bunda ise E Ç ve B R maçlarını da görebilirsiniz. Ve şu an üçüncü turda belli olduktan sonra dördüncü ve beşinci turumuz olacak. Evet her neyse hemen şöyle bir boya pes içerisinde bir girelim. Zaten bununla beraber sezon birden itibaren tüm boya peslerimizi açtık. Tamam. on dört kez açılmış. Güzel. Şimdi bunlara hemen bakmadan önce arkadaşlar şuradaki tüm ödülleri bir topla diyelim. Kaç seviye? on dört seviyeye kadar almışız. Topladık hepsini. Kıyafetimizi aldık. Kız kıyafetini. Trigon desenimizin yüzde otuz yedisini doldurmuşuz. İki sihirli küp parçası. Onun haricinde ise yine birbirinden farklı eşyalarımızı da aldık. Evet hemen şöyle bir kasaya girelim öncelikle. Zaten burada kız kıyafetimiz mevcut. Burada ise nerede şu? Evet bu ifademizi çıkardık. Şimdi ekstradan dört tane de slotumuz oldu arkadaşlar. Bu dört slotun şurasına bir gül ifadesini koyduk. Bak mesela buraya bir M bin on dördü koyalım. Buraya M P kırkı koyalım. Buraya Scar'ı koyalım. Başka neyimiz kaldı? Bu kuşanıldı. Aa, yumruk da var. Yumruğu da şuraya verelim bir. Evet A K kırk yedi falan da olması lazım diye. O nerede? A K kırk yediyi göremedim ben. Heh, A K kırk yedi burada arkadaşlar. O zaman şu yumruk yerine A K kırk yedi direkt şuraya, A K kırk yediyi de şuraya koyalım. Başka bir ifade koyacak, koyabileceğimiz var mı? Tat ifademiz vesaire var.
Tamam ya, sanırım hepsini koyduk. Koleksiyona geçtiğimizde ise arkadaşlar yine koleksiyon tarafında evet şu bedava almış olduğumuz paraşüt var. Şöyle diğerlerine geldiğimizde yüz otuz iki tane sihirli parçamız olmuş. Gayet güzel. Yine ise burada birbirinden farklı kutularımız da mevcut. Şimdi arkadaşlar geriye bin elmasımız kaldı. Ve ben bu bin elmasının altı yüz tanesini, yani altı yüz elmasını bu Evo kasasına harcayacağım. Zaten arkadaşlar Evo kasasında her şey ben hepsi benden mevcut. Mesela işte A N doksan dörttür, M bin on dörttür, Ağaç Gökhan'dır, U M P'dir. Hepsi benden mevcut. Bugün sizlerle beraber buraya bir altı yüz elması da basacağız. Belki şansı çıkarız. Buradan direkt bir Evo silah derken M bin on dördü verdi. Harbiden şansı bak. Bayağı P S'te şansımız olmayabilir ama kesinlikle burada şansımız var. Ya ben burada iki çevirme yapacaktım. Bir tane Evo silah çıkaracaktım arkadaşlar. Direkt onlu çevirmede çıkardığım için daha da basmam. Gerçekten çok karlı bir harcama oldu. Evet, hemen şöyle direkt ustalıklardan Evo silaha bir girelim. Bakalım Evo M bin on dördümüzün yedi seviye olmasına şu an kaç parçası eksik? iki yüz otuz dokuz parçası. Yani arkadaşlar iki bin üç yüz, yani iki bin dört yüz elmasımız eksik. Bu silahımızı fulllememiz için. Zaten bunu da artık yakın bir zaman içerisinde sizlerle beraber de fulleriz diyelim. Evet, onun haricinde ise yine buradaki slotlarımızı da direkt Evo silahlarımızı da beraber kuşandırdık arkadaşlar. Ve burada da gül ifademizi yaptık. Onun haricinde şuraya boya pese girdiğimizde ise arkadaşlar biliyorsunuz orada direkt bize bir sarı simge rozeti verecekti. Ve şöyle baktığımız takdirde evet sarı simgemiz gelmiş. Ölümcül diş. Onun öncesinde ise elektrik, Galaxy Odyssey, kuklaların yükselişi ve çılgın balıkçı gibi yine diğer rozetlerimize beraber hepsini açtık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız videoya bir like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.